Nazım gel biraz kolonya. Azıcık gel.
Hayır, iste.
Hadi kolonya açacağım. Hadi kolonya.
Sağ ol ya canım benim ya.
Hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kolonya ister misiniz?
Merhaba, ben Nazlı.
Ben de Ecem.
Bugün size Amerika'da okumanın finansal tarafından bahsedeceğiz biraz.
Biraz mı? Bayağı dalıyoruz konuya.
Tamam hadi.
Bu hafta birçok öğrencimiz bize başvuru sorularının yanı sıra pek çok yurt dışında üniversite okumanın ücretiyle ilgili sorular sordu.
Üniversite yurt dışında okumanın finansal masrafı ne? Aslında çok önemli bir konu ve pek çok insanın da bazen telaş yapabildiği bir konu.
Evet. Yurt dışında üniversitelerin fiyatı üniversiteden üniversiteye değişiyor. Bu master ve doktora programları için de farklı farklı fiyatlar oluyor. Ama doktora yaparken siz üniversite için çalıştığınız ve öğrencileriniz olduğu için üniversite size bir para ödüyor.
Şimdi üniversite masrafından korkmaya gerek yok. Şöyle
Bö.
Üniversite ücretlerinden korkmaya gerek yok. Çünkü gerçekten başvurduğunuz üniversiteler size pek çok ödeme seçeneği sunacak. Bazı üniversiteler taksit taksit ödemenize izin veriyor. Kimi dönem dönem ödemenize izin veriyor. Ve hatta bazen öğrenci kredisi çekmenize bile izin veriyor. Yani okula borçlanıyorsunuz ve iş hayatına başladığınızda geri ödemeye başlıyorsunuz.
Student loan adı altında geçiyor. Yani öğrenci kredisi.
Hiçbir üniversite size baştan evet bizde okumaya başlıyorsunuz hadi şu kadar bütün paranın hepsini ver gibi bir şey demeyecek. Onun için böyle bir korkunuz olmasın.
Yurt dışındaki birçok üniversite size burs imkanları sunuyor. Maddi durumunuza göre size özgün paketler yapabiliyorlar.
<laughs> Hayır ya. Hayır.
Ama bak sen cıvıdın, ben iyiyim. Ben çok iyiyim.
Yurt dışında burs ikiye ayrılıyor. Birincisi financial aid, yani gerçekten sadece maddi destek bursu. Diğeri de scholarship, yani üstün başarı veya spor başarısı gibi daha spesifik ve parasal durumun dışında verilen burslar. Maddi durum bursu yani financial aid başvurusu normal okul başvurunuzun yanında giden bir başvuru. Ailenizin durumu, sizin durumunuz, okulun masraflarının ne kadarını ödeyebiliyorsunuz, bunları açıkladığınız bir başvuru.
Bazı okullarsa sizin bursa başvurup başvurmadığınıza başvurunuzu değerlendirirken bakmıyor. Buna need blind deniyor. Yani ihtiyaç körü.
Burs istersen bu okula girme şansım düşer mi gibi bir korkunuzun olmasına gerek yok need blind okullara başvururken. Çünkü gerçekten bakmıyorlar ne istediğinize. Sizi kabul ettikten sonra bakıyorlar.
Bursa başvuran öğrencilerin aslında çok yaşadığı bir korku. Burslu başvuruyorum diye acaba burssuz başvuran bir öğrenci benim önüme geçer mi korkusu çok yaşanan bir korku. Need blind başvurularda bunu kesinlikle göz ardı ediyorlar.
Burs başvurunuzu değerlendirdikten sonra okul eğer sizi kabul ederse size bir teklif yapıyor. Kabul etti.
Ahlaksız teklif.
Okul size burs teklifini yapıyor ve bazen bu burs teklifi sizin istediğiniz miktardan biraz daha düşük olabiliyor. Korkmanıza gerek yok çünkü her zaman ikinci kere bursa başvuru şansınız var.
Bu çok önemli bir konu çünkü çoğu insan tarafından bilinmeyen bir şey bu.
Evet, bazı okullara hakikaten teşekkür ederim beni kabul etmişsiniz ama ben bunu ödeyemiyorum E, lütfen bir daha bakar mısınız diye ikinci bir başvuru yapabiliyorsunuz ve daha anlayışlı olabiliyorlar.
Lütfen benim dosyamı bir daha değerlendirir misiniz? Bana bu kadar burs vermişsiniz ama bir ikinciyi zorlayabiliyorsunuz.
Financial aid yani maddi bursun dışında bir de başarı bursu var. Buna scholarship diyoruz. Okulda dereceniz çok yüksek. Çok ciddi akademik başarılar yapmışsınız. Okul içinde dışında profesyonel başarılarınız var. Bunun için okulun size önerdiği birkaç özel başarı bursu olanağı olabilir. Onlara başvurabiliyorsunuz. Atletik bir burs da var. Gerçekten çok başarılı bir sporcuysanız, milli takımlardaysanız, dereceleriniz varsa size burs verebiliyor.
Bir de sürpriz yumurta bursu adı altında bir burs var. Bunu ben şahsen yaşadım. Babson'a ben normal başvurdum ve
Bir dakika, ne dediğini çalışmadım. Babson'ı çalışmadım. Babson'a deyince anlaşılmadı. Başladım. <laughs> Babson'a başvurdum.
bu sürpriz yumurta bursu ama onu <laughs> Ay canım Kinder çekti abi.
<laughs> Abi.
Of. When mama gave a surprise Kinder, that was just them. Kinder sürprizindeki puzzle'ları yapasım geldi şu an. Hatırlıyor musun? O plastik kutu çıkarak onu açardın ağzını.
En nefret ettiğim şey bir tane kalıyordu üçlü paketten paylaşmak zorunda kalıyorduk. Gıcık oluyordum. Niye Kinder Sürpriz üçlü gelir ki abi? İki kardeşsin, üçüncüsü nasıl paylaşacaksın?
Beşincisi.
<laughs> Dön, geri dön.
Kinder'in şartı beştir. Mesela ben Boston'daki Babson okuluna normal başvurmuştum burssuz ve kabulüm gelirken bana Presidential Scholarship adı altında bir okulumun yüzde seksen ücretini karşılayacak bir burs geldi. Bazı haberi yok.
Buna en çok babam sevindi. Sonuç olarak bursa başvurmasanız da size burs veren okullar çıkabilir. Master ve doktora gibi lisansüstü programlarda ise fellowship adı altında başka bir seçeneğiniz de var. Fellowship, Türkçe'de birden bursu olarak bilinen aynı akademik alana üyelikten gelen bir burs seçeneği. Belirli alanlarda sizin araştırmalarınızı ve çalışmalarınızı desteklemek isteyen kurumlar olabiliyor ve bunlar sizin eğitiminizin belli bir kısmını karşılıyor.
Hmm. Ve yayınımıza beş dakikalık bir ara vermek istiyoruz çünkü çok tık aldığımız için reklam aldık.
Reklam aldık.
Hey Sabri Tuncer, Tuncer.
Elif Sabri Tunca.
Türkiye'de bildiğiniz gibi vakıf okulları var. Mesela benim Koç Özel Lisesi bir vakıf okuluydu ve bizim Suna Kıraç adı altında bir bursumuz vardı.
İlla bursu Amerika'daki üniversiteler ya da yurt dışına gideceğiniz üniversiteden almanıza gerek yok. Şu an içinde bulunduğunuz liseniz veya Türkiye'deki bir takım vakıflar da sizin akademik ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorlar.
kırk kere tekrar ederseniz çakralarınız açılıyor. Burs istiyorum.
Bir şey çok istersen olur.
Çık. Burs istiyorum. Çık. Burs istiyorum. Çık.
Kaç çakram var kız?
Her şeyi ayarlayıp okula başladıktan sonra yemek ve yurtta kalma gibi masraflar da çıkabiliyor.
Evet, yaşam masraflarınız genelde okul ücretine dahil olmuyor.
Çoğu uluslararası öğrenci vatandaşı olmadığı ülkelerde çalışamıyor. Bunun için de okulların e, bu öğrenciler cep harçlıklarını karşılasınlar, aylık masraflarını giderebilsinler diye haftada on ila yirmi saat arasında size çalışma imkanları sunuyor. Öğrenci merkezlerinde, arama merkezlerinde, kütüphanelerde, yemekhanelerde öğrencilere sunulan pek çok iş imkanı oluyor.
Saat başı para kazanıyorsunuz. Aylık masraflarınızın çoğunu karşılayabilecek bir gelir elde edebiliyorsunuz.
Yani bursu aldım da nasıl cep harçlığı kazanacağım sorusuna okuldan pek çok cevap bulabiliyorsunuz.
Yurt dışında üniversite okumak hakkında başka finansal sorularınız varsa senyuva prep at gmail nokta com adresinden bize ulaşabilirsiniz.
It's raining boys! Hey! It's raining boys! Hallelujah, it's raining boys! Burs, burs! Burs, burs. Oh, remix. Burs, burs. And a burs man's world. Whoa,
All the things I could do.
all the burs I can get if I had a little burs, burs. It's a burs man's world. It's a burs man's world.
Bursman.
<laughs> It's a burs man.
O verecek bursu ablası.
Çok şeker oldu.
O verecek ablası. Ablası.